Merhaba arkadaşlar. Bugün Codman sunucusundayız tekrardan ya. Hem dün video atmadım çünkü dün yani gerçekten şöyle söyleyeyim, bayağı bir şeye baktım. Barolo modlarına baktım. Normalde bu bölümde Barolo ve Bobby'nin konsey hallerini gösterecektim. Ama onları bulamadığım için bende onların modları yok. Bobby'nin var ama Bobby'nin normal konsey kıyafeti var. Yani evde o lastikli olandan değil. O yüzden bulamadığım için mecburen bu bölümde onları gösteremeyeceğim. Keşke gösterebilseydim onların modlarını da bulup ama emin olun ki bulduktan sonraki ilk bölümde göstereceğim. Neyse hadi başlayalım. Like edip abone olmayı unutmayın. Lütfen, gerçekten son zamanlarda bayağı ihtiyacım olan bir şey bu. Oyun kasmıyor, fark ettiniz mi? Niye oldu lan bu? Bu bir mucize. Oyun kasmıyor. Neyse. Hadi başlayalım. Bugün abi az önce olanı gördünüz değil mi? Az önce olanı gördünüz değil mi? Bir dakika. Oraya git. Biz orada olacağız. Nereye? Kanlı ormanda. Bakın onları koymadım. Kanlı ormanda. Biz geliriz be. Chris'i bul. Yukarıda sana bir hediye var. Onunla ona ateş et. Ne demek bu? Onunla ona ateş et. Yukarıda sana bir odam var. Kendi odamda büyük ihtimalle. Bir dakika, kendi odamda ne var benim? Sandıklara bakacağım. Bir dakika. Kendi odamda ne var benim? Sandıklara bakacağım. Bu boş. Yani benim eşyalarım var. Bu? Bir dakika, bir şey var. Bunlar benim değil. Ya değişik bir ok var. Bir de yay var. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Envanter düzeni şu an yapmam gerekiyor. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Voice support canı azalmış. Onu o zamanlarda kullanırım. Okumu şuraya koysam da olur. Ben kontrol kılıcı. Göz bulana gerek yok. Tamam. Hazırız. Bir dakika. O okla onu ateş etmem gerekiyor bakın. O okla Chris'e ateş etmem gerekiyor da. Chris'in orada olduğunu biliyoruz ama yani biraz risk yapar. Yani çok riskli aga. Ya ölürsem ben? Ölürsem kopmam final vallahi bu bölüm. Benim bir şekilde o Yüce Usta'nın dediğini yapacağım ama Chris'i bir şekilde benim alt etmem lazım. Kopmalı konseyler atabilirim bakın. Bu sayede belki de. Bakın bir de üstte geçen gün de Kopman bar vardı. Kopmanın barı gözüküyordu ama gözükmüyor şu anda. Acaba ne oldu lan Kopmanın barına? Kopman gitti mi acaba? Nereye gitti acaba? Aşağıda var mı Kopman? Şimdi aşağı inersem ben 2 saat oradan çıkamam. Konsey beni güzel ışınlayacağını sanmıyorum. Şu an büyük ihtimal Chris'in mekanına gittikten sonraya kadar ışınlamazlar. Belki de gidinceye bile ışınlamazlar. Düştüm, niye düştüm, ben niye düştüm, ben niye düştüm abi ben niye düştüm? Hep blok yok, mecbur blok koyacağım. Ben blok koymayı sevmeyen bir insanım arkadaşlar. 21 toprak nereden geldi lan bana?
14. Devam edelim abi. Devam edelim kanka, bir dakika. Nereden gitmiştim ben oraya? Bu videoda gösterelim artık onu. Bir dakika. Gidiyorum. Nereden gidiyoruz? Ha, şuradan gidiliyordu galiba. Galiba şu yoldan. D. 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 Hangi yoldan? D. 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 Bakın abi geldim şu anda. Ben bayağıdır yürüyorum. Yani sizce şu anda ne yapmalıyız? Yorumlara yazın abi. Christmas nasıl alt edebiliriz? Bakın bayağıdır yol geldim. Ve hala gidiyorum valla. Yani nereye kadar gideceğim? Bu kanlı ormanın neresindeydi tam olarak hatırlamıyorum. Çünkü birkaç bölüm oldu biz gelen oradan. Yani neredeydik tam olarak? Evet bakın tam bu mağarayı hatırlıyorum. Bu mağarayı hatırlıyorum. Bir dakika. Siz hatırlamıyorsunuzdur. Onu videoda göstermemiştim çünkü. Ben hatırlıyorum. Bir dakika, buradan gidiliyor mu? Gidilmiyor mu? Ben yaprağa kadar giderim. Ben giderim hocam. Şuradan geçeriz, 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 geçeriz. Ama buralarda bir yerlerde olman gerekiyordu ya. Neredeydi? Yukarı mı çıkmam lazım? Bir dakika. Aa, Codman bana gözüktü. Codman etrafta bir yerde, bir dakika. Codman etrafta bir yerde. Canı full. Canı full. Bir dakika. Codman'ın geçemem, canı full değil de eminim. Bir dakika, yukarı çıkıyorum. Şu an yukarı çıkıyorum. Bakın tarihi bir ana tanıklık edeceksiniz. Büyük ihtimal ya burada bir yerler olması lazım. Evet. Buradaydı. Burada. Evet burada. Burada biraz yanlış gelmişim ama burada etrafta bakmaya direktör var. Çok normal. Burada. Bakın burası bizim doğduğumuz yer. Arkasında bakın. Göstereceğim orayı da. Zaten o taraftan giriliyordu galiba. Yok, buradan girilmiyormuş. Kır kır. Aha, geçiliyor lan. Bakın biz doğduğumuz yer burası. Gidin ilk bölümü izleyin bakın. Burada böyle bir kule yoktu. Aç kuleyi, aç kuleyi. Aç lan. Kasmıyor dedik. Açıl ol. Bili mi lan o? Bir şey mi, yemin ederim bile. Yemin ederim bile. Bile. Ne haber? Hoş geldin. Buraya daha önce geldiğinde beni burada görmemiştin değil mi? Bili seni bırak. Ben hiç kimse yoktu oğlum bu katta neredeyse, bir dakika. Bili. Karesini belki kırıyor. Onu yenemeyeceksiniz. Sus lan velet. Allah velet ol. Aha. Bakın bir de kızgın Billy'yi öldürdüm. Vallahi uğraşmam Billy'yle falan.
Bir dakika, niye yeniyorum lan? Gelin lan buraya. Tek yiyorlar. Gelin lan buraya. Gelin lan. Öleceğim, öleceğim. Bir dakika, vurur bunlar bana. Lan maymun denekleri, maymun denekleri. Niye buradalar bilmiyorum oğlum. Bir dakika, çok var bunlarda. Gel lan. Öldü. Toprak kazma düştü. Sandık var burada da toprak kazma ne alaka? Sandık boş. Toprak kazma düştü. Bakın birinden de toprak kazma düştü. Bunu şeyin yerine alacağım. Şunun yerine aldım. Bir dakika, çıkarım yukarı. Çok tehlikeli bir yerler vardır büyük. Wow, wow, wow. Çok zor, çok sıkıntı. Helal olsun, niye canı gidiyor? Bir dakika, bir dakika. Üç tane lan. Ah, lan velet. Ulan velet, ulan velet, ulan velet. Allah. Lan! Sen gel. Aa, Maymay doktorunu da temizledim. Lan helal olsun. Beni buradan çıkar. Senden nefret etmemi istemiyorsan. Ulan ne dersen et, bana ne? Ha, bir de benim yayımı. Ben niye almıyorum yayımı? Bir dakika. Verin lan bana yayımı verin. Lan bana yayımı verin. Bakın el arkası da eşyalarımızı atabiliyor envanterimizden. Beni o yayımı o attı büyük ihtimalle de şu yayı ben bir alsam ah bir. Bu yayı almadan da gidemem bu arada. Dersem ben şey yapamam Chris'e. Evet tamam, geldi yay. Bakın burada herhalde burada çalışıyordu bunlar. Ulan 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 seni var ya seni. Bir dakika, çıkartabilirim istersen ama hiç mantıklı değil. Bir dakika. Yukarıda ne var? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. My mate, my mate. Bir doktor da var. Bak şu an beni görüyor mu? Bir dakika, bu beni görüyor. Ulan! Nereden oluyor? Bu kişi niye öldü? Niye öldü sorayım mı? Ha? Sen kimsin? İşte bu yüzden öldü. Gel lan buraya. Acımayacağım. Bak, Bobby. Lan Bobby'nin burada ne işi? İki taneler. İki taneler. Bobby'nin burada ne işi? Lan bir tane daha bir doktor var. Bobby'nin burada ne işi var? Ne oluyor lan? Lan bir doktor bir anda oldu. Oğlum burası bir yer. Bunlar Bobby değil. Bobby'nin botları da. Baksanıza karakterlerine. Karakterlerine bakın abi. Allah rızası için. Çok korkmaya başladım. Üst katlar çok tehlikeli büyük ihtimalle. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Bunlara bulaşmayacağım. Aa, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bir dakika. Yukarısı dolu. Yukarısı dolu. Tek atıyor bu, tek atıyor.
Babi var. Babi de yukarıda galiba. Ha bu Türk Herobrine. Türk Herobrine bakın. Bu Türk Herobrine diyorum. Herobrine 1545. Bu. Vuramıyorum. Gidiyorum açıkım. Vuran. Bu ne lan? Lan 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 ölün ölün hepiniz ölün. Saldıramıyorlar bakın şu an saldıramıyorlar. Niye bilmiyorum ama hepiniz ölün oğlum, acımak hiç yok. Bundan sonra önüme çıkan herkesi öldüreceğim. Bakın durmayacağım. Durmayacağım, öleceğim ben bu orada. Abi ölün ölün. Hepiniz ölün. Hepiniz ölün lan. Acımayacağım oğlum ortada var. Bir dakika orada da spawn olmuş. Bu Türk Herobrine niye ölmedi? Bu 1545 niye ölmedi lan? Tek de yemedi bir dakika. Kasmak kırılıyor. Kasmak kırılıyor. Vallahi kaçıyorum. Ben vallahi kaçıyorum. Bir dakika ben vallahi kaçıyorum. Aaa Faruk Allah burada. Vallahi vallahi. Bu nasıl iş lan? Nasıl sıkıştım bir dakika. Ölmüyor ölmüyor şerefsiz. Ölmüyor. Bir dakika gidiyorum. Gidiyorum vallahi gidiyorum. Bana bir dakika falan sen de bana anlaşma yapalım mı? Benimle konuşmaya bilecek. Bakın abi bu ne lan? Resmen patamlar vuruyoruz. Bak Fanut Allah rızası için. Allah rızası için. Bak birlik olak ne olur be. Vallahi sikerim. Vallahi siker bu beni, kaçıyorum ben. Kopma! Kopma yok. Kopma Yüce ihanet etti. Karısı burada. Markus da burada. Ben ne yapacağım lan? Ben ne yapacağım? Abi bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Chris, Chris, Chris. Hepsi gitti. Oklarısı ateş edeceğim. Ne olacak? Chris. Neler oluyor? Ne oku? Al! Not kafası oldu. Chris'in not kafası yaptım. Bak mopkır. Elimde mopkır var. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Basılı tutacağım. Üstüne doğru basılı tutacağım. Bir dakika Chris. Chris'in not kafası yaptım. Yüce Usta. Bir dakika Yüce Usta. Bir dakika. Chris'in mopkır aldım. Yüce Usta yolu getir beni. Yüce Usta götür beni. Yüce Usta al beni. Ha. Geldim. Vallahi geldim. Aşağıya in. Nereden ne ineceğini biliyorsun. Nereden ineceğini biliyorum evet. Aşağıya. Yeraltı sınırı mı? Onu orada bir çukur var. Toprakta kapat ve onu oraya bırak. Evet. Toprakta kapatacağım ve onu oraya bırakacağım. Ne oluyor lan? Geldim bir dakika geldim. Öl ve değil. Öl ve değil ne alaka? Öl. Bu da değil bir dakika. Bu öl bu değil. Pardon. Bakın ben bunları geçen bölümlerde öldürmemiş miydim? Seni kap. Koy dediği yer burası büyük ihtimalle. Aşağıda ne var? Su var.
Bir dakika. Toprak kapağı. Chris'i burada mı bırakacağız? Çok mantıklı bir çözüm. Toprakla kapatıyor. Toprakla kapat dedi. Toprakla kapatacağım bakın. Özellikle şu anda neden yapacağım. Bakın şu anda Chris'i buraya kapattık. Ben Chris'i buraya kapattım. Chris'in başı beğendim. Bakın. Ne oldu lan oyun? Ne oldu? Çıkın. Çıkın çıkın. Şu an ne olacak lan hiçbir fikrim yok. Bini, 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 bini. Ne? Ne binisi lan? Lan bu. Dönüyorlar. Iceman geri dönüyor. İntikam, intikam. Iceman geri mi dönüyor? Ne? Buz, buz, buz. Burada. Bazı şeyler bana garip geliyor şu an. Ne oluyor lan? Barolo, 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 konservesi Barolo. Bir dakika. Barolo'yu görmeye hazır mısınız? Barolo. Barolo'yu konser kıyafetinde koymaya hazır mısınız? Geliyor. Konservesi Barolo geliyor. Bunu ben bunu kıracağım. Bu burada gereksiz. Konservesi Barolo. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Sonraki bölümde görüşürüz. Hadi bakalım.